40 çıkma diye bir şey var mı dinimizde? Kırkı çıkma. Bu kırkı çıkma olayı kadın içinde olabilir, çocuk içinde olabilir. Yani kadın lohusa, çocuk doğurduktan sonra lohusa olur ve 40 günden sonra temizlenir. Yani 40 gün boyunca çocuk, kadın adete benzer bir kanama görebilir. O süre içerisinde namaz kılmaz, oruç tutmaz, Kur'an-ı Kerim'e dokunmaz ve onlara karşı dikkatli olur. İşte 40'ından sonra eğer akıntı devam etse bile, kan akıntısı, namazını kılar, eşiyle yakınlaşabilir. Dini açıdan bir engel söz konusu değildir. Geçen sordular, hemen cevaplandırayım. İkiz bebek olduğunda 40 nasıl hesap edilir? Mesela bir çocuğun biri doğuyor faraza, öteki aynı anda da doğabiliyor da, aynı anda doğuyorsa problem yok. Ama ikinci çocuk 10 gün sonra <laughs> doğdu diyelim. Olabiliyor mu? Tıbben olabiliyor herhalde ki öyle sorulmuş. Efendim, yaygın görüş birinci çocuktan itibaren 40'ın sayılacağıdır. Birinci doğum, ikizlerde birinci doğum oldu, gün sayılır. İkinci çocuk oldu, diyelim 10 gün sonra da ikinci çocuk oldu mesela. İkinci çocuktan 40 gün sonra, daha doğrusu 30 gün sonra birinci de başladı ya 40'ını saymak. 10 gün geçti, ikinci çocuk 10. gün doğdu. Artık 30 gün sayılır ve 40. günde, yani birinci çocuğun doğumundan itibaren 40. günde efendim çocuğun 40'ı, daha doğrusu annenin 40'ı dolmuş olur ve anne artık temizlenebilir. Aksi görüşü söyleyenler de var. İkinci çocuğun doğmasından itibaren 40 sayılır diyenler de var ama Hanefilerle Şafiler arasında böyle bir ufak ayrım söz konusu diye söyleyeyim ama dediğim gibi birinci doğum, çocuğun doğumundan itibaren 40 sayılır. 200, 300 olursa ona göre diyelim 300 çocuk 5 gün sonra, 15 gün sonra, 20 gün sonra doğdu. Tıbben mümkün müdür? Bilemiyorum. Belki mümkündür.